Arkadaşlar, bugün Brawl Stars videosu çekiyorum arkadaşlar. Bugün tek hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. Bir Byron'la şimdi tek hesaplaşmada bir maç atalım. Sonra diğer karakterle de görevlere bakarız. Başlayalım.
The reptiles are growing restless.
Maç başladı. Arkadaşlar, şu an öldürmeye çalışacağım herkesi. Neredesin şimdi, ben seni öldürmedim mi? Gel. Adam sen gel. Gel. Hadi adam sen gel. Bir çocuk seni. Öleceğim. Ha, öldürdük.
I shall return.
Öldürdük. Ya.
The reptiles are growing restless.
Bir dakika. Müzik kapalı, ses efektleri kapalı. Tamam. Arkadaşlar, haydi başlayalım. Byron'dan. Tamam. Şimdi şurada 3 kutu var. Şansımızı arkadaşlar. Şansımızla 3 kutu beraber bulduk. Tamam. Saldır, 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 saldır. Uzaktan daha iyi vuruyor Byron ya. Bak. Uzaktan da. Ha, gaz da geliyor, yardım edecek bana. Gaz daha çok yardım etsin bana. Şurada, hadi gel, ver şunu. Ya herkes ölüyor ya. Kupa alacağım ben biraz. Direkt ortaya mı dalayım? Aksiyon mu bakalım? Yok, önce şu bir El Primo var. Şurada bir El Primo'yu öldürelim. Lan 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 ya. Çok kötü. Byron'la görevimiz mi var bizim? Var. Tek hesaplaşmada görevimiz var herhalde. Ben yani neyi seçsem?
Belle'nin de görevi var. Belle'nin görevini bir seç. Belle'nin görevini yapalım da. Arkadaşlar. Yap. Haydi başlayalım. Başladık. Şurada bir Shelly var. Ben bu Shelly'yi almak istiyorum. Bu Shelly'yi. Shelly var ya, sen bittin Shelly. Bittin Shelly. Shelly. Ya Shelly gitti, kaçtım. Neyse boş verin arkadaşlar. O Shelly gerek yok. Ben onu bulacağım. Shelly geliyor, bak Shelly geliyor, Shelly geliyor. Bak şimdi Shelly gelecek. Stu geliyor, bak şimdi Stu'ya saldır. Stu'ya bir vur. Bir vur Stu'ya. Tamam. Shelly, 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 Shelly ya. 8 ile Shelly'nin arasında kaldım. Tamam, iyi kurtulduk. Abi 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 abi. Dur 8 bit, 8 bit yapma. Yapma 8 bit. Ulti de boşa attık. Yapma. Lan yapma. Hadi lan. Hadi lan. Yapma lan. Oğlum hadi la. Hadi 8 bit. Adam sen yapmazsın lan. Hadi la. Hadi la 8 bit. Hayır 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 8 bit. 8 bitin arası. Evet evet evet, Shelly ölüyor. Shelly öldü. Hesaplaşma. 8 bitle biz kaldık. Ben kaldım. Orada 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 ateş ediyor. Ateş. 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 Evet. Ya arkadaşlar öldük. Öldük arkadaşlar ya. Bir görevimiz tamamlandı. Güzel. Güzel ya. Bir görevimiz tamamlandı. Aa, kutu geldi. Büyük kutu. Açalım. Ya şansımıza karakter çıkmadı. Şu mega kutudan bekliyorum bak. Karakter. 37 karakterimiz var. Hala çok az. Hala da yeni karakterler geliyor arkadaşlar. 51 tane karakter var. Bak burada Meg de var arkadaşlar. İşte çok karakter var daha. Tamamlanacak.
Ben tamamlarım ya. Kendime güveniyorum ben. Başlayalım şimdi. Çok güzel bir maç atacağım ben şimdi. Arkadaşlar şuna bir vur vur. Önce de bir yükleri toplayalım. Yük kalsın ki yükleri kırsın. Tik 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 bak. Tik bak bak tik var. Tik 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 tik, sen bittin ha kardeş tik. Bittin sen tik. Öldün işte böyle. Şuna bir ateş etsem. Bir ateş daha etsem. Bir ateş daha etsem. Tamam. Tamam lan, çok güzel. Tamam. Süper arkadaşlar. 8 yükümüz var arkadaşlar. Var mı burada? Var mı burada birisi? Aa, bul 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 bul. Bul. Brock. Bebe diyorsun. Kim bebeymiş göstereceğim ben sana Brock. İşte bu arkadaşlar. Kazandık. Bir numarasın. İşte bu arkadaşlar. Kazandık. Görevimiz de tamamlandı. Yeah, çok iyi ya. 18 kupamız geldi. 208 tane daha şey geldi. Jeton geldi. İlk büyük kutu açalım. Büyük kutudan zaten çok şey çıkmaz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Devam, devam, devam. Çok maç atmamız lazım daha. Yok, bence bir iki üç maç daha atıp videoyu burada kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi bu Nita beni öldüreceğini düşünüyor. Ama öldüremez. Çok biliyorsan Nita öldür. Çok biliyorsan öldür. Dynamike. Çok biliyorsan öldür bak. Çok biliyorsan. Ya. Son bombasına denk gelmeyecektim. Öldük. Neyse 8 kupam geldi de. Çok gerek yok yani 8 kupa ne iş? Arkadaşlar benim yani şu mega kutudan kesin bekliyorum bak. Şu. Çok iyi. Bir şey gelmiş. Ben çıktım kulüpten.
Arkadaşlar kulübü çok önemsemiyorum ben. Yani arkadaşlar ben en çok oyunu önemsiyorum. Oyuna bakıyorum. Mesela karakterlere falan işte. Onlara yani kulübe, yani kulübün iyi olsun da iyi yani. Kulübün güzel de olsun. Güzel olur yani. Dynamike sen kimi öldürüyorsun oğlum? Kimi öldürüyorsun lan sen? Dynamike. İşte 3 yükümüz daha var. 3 yükümüz var. Çok iyi, çok iyi. Şurada kavga var. Tamam ben de geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Sizi mahvedeceğim onu. Bir dakika şu yükleri toplayayım, ben geliyorum şimdi size. Geliyorum. Ben niye yüzünüze bastım bilmiyorum. Sana emoji boş ver. Aha. Pro Gamer. Vurduk. Pro Gamer'a. Gamer'a. Aha bul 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 bul. Bul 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 vur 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 vur. Vur bunu, vur bunu. Hadi. Vur. Neredesin bul? Adam sen çık. Ya merak ettim. Ya hadi ya. Hadi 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 ya öldük. Öldük. Arkadaşlar şimdi diğer maçımı başlıyorum. Ne alsam? Barley'de çok görev var. Ama ben Barley yani çok şey yapmıyorum. Arkadaşlar ben yükseltmiyorum. Yükseltince de çok aksesuar çıkıyor. Aksesuardan nefret ediyorum arkadaşlar. Karakter daha iyi. Tabii karakter herkese göre iyi yani. Belle'nin görevini bitirelim bence. Arkadaşlar bir sürü görevim var. Yapmıyorum ki sizle beraber yapayım diye. Tamam. Bu maçtan sonra videoyu kapatacağız abi. Arkadaşlar bu like bugün like bu video arkadaşlar 10.000 ya da 10.000 like beklerim arkadaşlar. 10.000 değil de o. Yani arkadaşlar istediğiniz kadar beğeni atabilirsiniz de ben 30.000 beğeni 30.000 beğeni bekliyorum ben, 30.000. Bir de 20.000. İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi yapabilirsiniz dedik. Bir öldük işte. Rütbemiz yükseldi. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.